Bugünkü dersimizde Harezm metni çözümleyeceğiz. Bugünkü dersimizde iki metin çözümleyeceğiz. Özellikle daha önceki derslerimizde öğrendiğimiz gramer kurallarını, fiil çekimlerini, eklerini metin üzerinde göstereceğiz. Oldukça faydalı olacağını düşünüyoruz. Öncelikle ilk metnimiz Nehçül Feradis'ten seçilmiştir. Biliyorsunuz bu dönem kaleme alınan eserler içerisinde dini nitelikli olan bir eserdi. Bakalım hem kelimelerin anlamını anlamak hem de ekleri tespit edebilmek açısından doğru bir metindir. Okuyalım. Cümle cümle gideceğim ve her cümlede her kelimeyi çözümleyerek ilerleyeceğim. Ne diyor? Bir gün Ömer radıyallahu anhu Medine oramında yürüyür erdi. Gördüğünüz gibi burada Türkiye Türkçesine çok yakın bir kullanımla karşı karşıyayız ve akıcı bir ifade var. Bir gün ifadesinde yine sıfat tamlaması olduğunu, K'nin G'ye ötümlüleşmediğini görüyoruz. Ömer radıyallahu anhu dediğine göre Hazreti Ömer'den bahsediyor. Özel bir isimdir. Medine oramında derken Medine yerinde, Medine bölgesinde anlamı vardır. Belirtisiz isim tamlamasıdır. Oram isim kökü, I üçüncü tekil iyelik eki, N iyelikten sonra gelen belirtme hali eki, Da'da de bulunma hali ekidir. Yürüyürerdi derken yürümek, yürümek anlamındadır. Y kaynaştırma harfidir. R ise bakın iki tane zaman görüyorum. Geniş zamanın hikayesinin üçüncü tekil ya da çoğul kişisi. Buradaki yürekine kesinlikle şimdiki zaman demiyoruz. Çünkü bu dönemde şimdiki zaman aturur ekiyle çekimleniyordu, hatırlıyoruz. Bir nareside oklan bir mahallede yıklayıverdi. Ne diyor? Küçük bir oğlan bir mahallede ağlıyormuş. Bir nareside oklan derken gördüğünüz gibi bir sıfat tamlaması var. Bir belgesiz sıfattır. Naresi de niteleme sıfatıdır. Bir mahallede yine belirtme sıfatı almıştır. Sıfat tamlamasıdır. Mahalle isim kökü de bulunma hali ekidir. Yıklayıverdi de bir duralım. Şimdi hatırlarsanız yuğ törenlerinden bahsetmiştik. Bunlar İslamiyet öncesinde ölenin arkasından ölüm konulu şiirlerin okunduğu, saguların okunduğu törenlerdi. Bu yüzden de yıklayur yani ağlamak fiilinin kökünde yuğ törenleri yani yuğ bulunmakta. Yık isim kökü, lale Türkçenin en yaygın eklerinden birisi olan isimden fiil yapım eki, Y kaynaştırma harfi, Urer diye baktığımızda da geniş zamanın hikayesinin ikinci, üçüncü tekil ya da çoğul kişisiyle karşılaşıyoruz. Kaçan kim Ömerli körderse ol naresiyle oklan aytur. Kaçan biliyorsunuz ne zaman, nasıl anlamında kullanılır. Zaman zarfıdır. Ömerli derken Ömer özel isim kök, ni ise belirtme hali ekidir.
Körde erse dediğimizde gördüğünüz gibi birleşik zamanlı bir fiil var. Belirli geçmiş zamanın şartının üçüncü tekil kişisi. Ol naresi de oglan derken yine gördüğünüz gibi sıfat tamlaması. Aytur fiiline dikkat edelim. Aymak söylemek biliyorsunuz. Fiilin ortasındaki T her zaman ettirgenlik eki, yani fiilden fiil yapım eki. Fakat burada aymak ve aytmak aynı anlama geliyor. Ettirgenlik anlamı katmaktan öte fiilin anlamını güçlendirmek için kullanılmıştır. Ur ekine baktığımızda ise üçüncü tekil kişi geniş zaman eki olduğunu görüyoruz. Ya Rabbi, bu Ömer'de benim dağıdığımı sen algıl dedi. Tedi erse, burada duralım. Ne diyor? Ömer'den benim hakkımı sen al diye ağlıyormuş Allah'a bu çocuk. Bu Ömer'den derken bu Ömer sıfat tamlaması, din ayrılma hali eki ilk defa nerede karşımıza çıkmıştı? Uygur Türkçesinde. Benim dağıdımlı derken benim hakkım olanı, benim hakkımı gördüğünüz gibi belirtili isim tamlaması. Men birinci tekil kişi zamiri, im ilgi tamlayan hali eki çünkü tamlama kuruyor. Dağıt isim kökü, ım birinci tekil iyelik, n ise belirtme hali ekidir. Sen ikinci tekil kişi zamiridir. Algıl derken almak fiil kökü, gılgı ise Orhun'dan itibaren ikinci tekil emir kipi ekidir. Bunun yerine yalnızca alda diyebilirdim. Tedi derken de yine birleşik zamanda bir fiil görüyoruz. Temek fiil kökü, belirli geçmiş zamanın şartının üçüncü tekil kişisi. Ömer radıyallahu anhu korktu, takı aydı. Hazreti Ömer'den bahsettiğini söylemiştik. Ömer özel isim. Korktu derken korkmak fiil kökü, tı üçüncü tekil kişi belirli geçmiş zaman eki. Takı ve anlamına kullanılan bir bağlaçtı. Takmak fiil kökü, ı ise zarf fiil ekiydi. Aydı derken yine aymak fiil kökü, d ise üçüncü tekil kişi belirli geçmiş zaman eki. Ey naresiydi. Ömer sanga, bunun yerine sana da diyebilirdi. N ile G yan yana gelmiş. Ne zulüm kıldı kim? Ömerke mundak aytursen. Ey naresi de gördüğünüz gibi seslenme var. Burada naresi de derken adlaşmış sıfat olduğunu görüyoruz. Çünkü şimdiye kadar hep naresi de oglan dedi. Önündeki isim düştüğünden adlaşmış sıfattır. Ömer sana derken sen yani ikinci tekil kişi zamirinin yönelme hali ekini almıştır. Zulüm kılmak birleşik eylemde çünkü isim artı yardımcı eylemle kurulmuştur. Ömerke derken ke yönelme hali ekidir. Mundak, munu tek kelimelerinin birleşmiş halidir. Mu işaret zamiri, n belirtme hali eki, tek de gibi edatıdır. Aytursen derken de aymak fiil kökü, t ettirgenlik eki ama anlamı güçlendirir anlamda fiilden fiil yapım eki. Ursen de geniş zamanın ikinci tekil kişisidir.
Tederse dediğimizde yine belirli geçmiş zamanın şartının üçüncü tekil kişisi. Ologlan aydı kim? Ologlan gördüğünüz gibi sıfat tamlaması. Aydı derken the üçüncü tekil kişi belirli geçmiş zaman eki. Men naresilerdin turur men. Bu ifadeye dikkat ediyoruz arkadaşlar. Men ensarilerden turur men. Yani ben ensarilerdenim diyor değil mi? Birinci men kişi zamiri, ensariler özel isim, din ayrılma hali eki, turur bildirme eki. Turur men dediğimizde bildirme ekinin birinci tekil kişisi. Yani ensarilerdenim oradaki im ekine karşılık geliyor. Öyleyse birinci men kişi zamiri iken ikinci men birinci tekil kişi bildirme eki görevindedir. Atam Peygamber aleyhisselam ileginde şehit oldu. Geri dönüyorum. Atam derken ata isim kökü M birinci tekil iyelik eki. Peygamber aleyhisselam ileginde derken gördüğünüz gibi belirtisiz isim tamlaması. İleginde derken ilek isim kökü önünde yani onun savaşında onun ordusunda anlamında. İ üçüncü tekil iyelik eki. N zamir n'si. D ise bulunma hali eki. Şehit olmak isim artı yardımcı eylemle kurulduğu için birleşik fiildir. Boldu'daki D ise üçüncü tekil belirli geçmiş zaman ekidir. Atam karındaşı takı şehit oldu. Yani atamın yanında kardeşleri de şehit oldu anlamında kullanıyor. Atam karındaşı derken buradaki ata isim kökü, M ilgi tamlayan hali eki çünkü atamın karındaşı anlamında kullanılmış. Sondaki ı, karındaşın sonundaki ı iyelik eki. Takı takmaktan takı oradaki ı zarf fiil eki olduğunu söylemiştik. Şehit oldu isim artı yardımcı eylemle kurulan birleşik fiildir. Anam bar takı mendil öngün 9 karındaşım var. Annesi ve kendisinden başka 9 kardeş olduğunu söylüyor. Anam derken ana isim kökü M birinci tekil iyelik eki. Bar, bakın BV değişiminin bu dönemde gerçekleştiğini söylemiştik. Fakat barmak, bar, bermek, ber ve bolmak fiillerinde bunun geçerli olmadığını söylemiştik. Takıdaki ı'nın zarf fiili olduğunu artık biliyoruz. Menden öngün derken benden başka anlamında kullanılmış. Men birinci tekil kişi zamiri, din ise ayrılma hali ekidir. Tokuz karındaşım derken sıfat tamlaması. Karın, daha doğrusu karındaş derken karın isim kökü, daş isimden isim yapım eki, ım ise birinci tekil iyelik ekidir. Bar da yine aynı şekilde isim soylu bir eylem olarak karşımıza çıkar. B'nin V'ye dönmediği kelimelerden birisidir. Biz cümle 3 gün boldu kim dünya tamadın tatmışımız yok. Ne diyor? 3 gün oldu bu dünyanın nimetinden faydalanmışlığımız yani karnımıza doyurmuşluğumuz yok diyor. Gördüğünüz gibi biz birinci çoğul kişi zamiri. Cümle 3 gün derken neredeyse yani tamamında 3 gün anlamında kullanılıyor sıfat tamlaması. Bakın K'nin G'ye ötümlüleştiğini söylemiştik ama bakın burada ötümlüleşmemiş.
Üç gün boldu derken gördüğünüz gibi birleşik eylem çünkü bolmak yardımcı eylemiyle kurulmuş. Öncesinde isim var. Dünya tamıdın derken dünya nimetlerinin anlamında kullanıldığı için belirtisiz isim tamlaması. Tam isim kökü, I üçüncü tekil iyelik eki, dın ise ilk defa Uygur'da gördüğümüz bu döneminde karakteristik eklerinden birisi olan ayrılma hali eki. Tatmışımız yok derken tatmak fiil kökü, mış sıfat fiil çünkü sonrasında isme gelen birinci çoğul iyelik eki gelmiş. Yoku görüyoruz. Gördüğünüz gibi olumsuzluk bildiren bir ek eylemdir. Tatmışımız yok'tan hareketle bu cümlenin isim cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. Takı siz halife bolgaysız. Takı bizlerke terbiyet kılmagaysız. Beytülmaldın ne erse bermegeysiz tedi erse burada bırakalım. Ne diyor? Siz halife olacaksınız ve bizlere terbiyet kılmayacaksınız. Beytülmal'dan vermeyeceksiniz dediyse de diye devam ediyor. Takının ve anlamında kullanıldığını, genellikle cümlede bağlaç görevinde yer aldığını biliyoruz. Takmaktan fiil kökünden ı orada zarf fiil eki. Siz ikinci çoğul kişi zamiri. Halife bolgay derken birleşik eylem bolmak yardımcı fiiliyle gaygey gelecek zaman eki. Siz ise ikinci çoğul kişi ekidir. Bizlerke derken biz birinci çoğul kişi zamiri, ler çokluk eki, ke ise yönelme hali ekidir. Terbiyet kılmagaysız derken terbiyet kılmak yardımcı eylemle kurulan bir birleşik eylemdir. Mame olumsuzluk eki yani fiilden fiil yapım ekidir. Gayge gelecek zaman eki ilk defa Uygur'da karşımıza çıkmıştı. Siz ise ikinci çoğul kişi ekidir. Beytül maldın derken oradakinin ayrılma hali eki ilk defa Uygur'da görmüştük bu eki. Ne erse bermegeysiz demiş. Vermek BV değişiminden vermek, M olumsuzluk eki yani fiilden fiil yapım eki, GG gelecek zaman eki, siz ise ikinci çoğul kişi ekidir. Tederse dediğimizde ise temek fiil kökü belirli geçmiş zamanın şartının üçüncü tekil kişisiyle çekimlenmiş. Ömer yıkladı, takı ol oğlanın başını sıkadı. Burada duralım. Yıkladı derken ağladı anlamında kökünün yık olduğunu, Lale'nin Türkçe'de en yaygın olan eklerden birisi olup isimden fiil yaptığını söylemiştik. D orada üçüncü tekil belirli geçmiş zaman eki, takı ve anlamında kullanılmış. Takmaktan takı orada zarf fiil eki. Ol oglanın başını derken oglanın başı belirtili isim tamlaması. Ol oglan dediği için tamlayanı sıfat almış bir belirtili isim tamlaması. Oguz isim kökü, oglan isim kökü daha doğrusu. Nın nedir burada arkadaşlar? İlgi tamlayan hali eki. Baş isim kökü, ı üçüncü tekil iyelik eki, nın ise belirtme hali eki. Sıkadı derken sıkamak, okşamak anlamındadır. D ise burada üçüncü tekil belirli geçmiş zaman ekidir.
Takı yine sondaki ı'nın zarf fiili olduğunu görüyoruz. Ol oglanın elini aldı. Oglanın derken yine'nin ilgi tamlayan hali eki. Elgini derken burada i üçüncü tekil iyelik eki, n ise belirtme hali ekidir. Aldıda da aynı şekilde üçüncü tekil kişi belirli geçmiş zaman eki vardır. Takı yine veya anlamında kullanılıyor. I zarf fiil. Mescitke kirdi takı buyurdu. Mescitke gel, mescitke derken k yönelme hali eki. Kirdi'deki ve buyurdu'daki dığlar üçüncü tekil belirli geçmiş zaman eki. Münadiga nida kılteyü. Münadi orada vaaz veren kişi anlamında kullanılıyor. Ga burada yönelme hali eki. Nida kılmak birleşik eylem. Aynı zamanda nida kılgıl da diyebilirdi burada. İkinci tekil emirle çekimlenmiş. Teyü derken temek fiil kökü, y kaynaştırma harfi, ü ise zarf fiil görevindedir. Münadi nida kıldı erse, nida kılmak dediğimiz gibi birleşik eylem, kıldı erse belirli geçmiş zamanın şartının üçüncü tekil kişisi. Cümle sahabalar yığıldılar diyor. Cümle sahabalar sıfat tamlaması, sondakilerler çokluk eki, yığıldılar derken yığmak fiil kökü, ıl fiilden fiil yapan edilgenlik eki, dılara baktığımızda ise üçüncü çoğul belirli geçmiş zaman eki olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi metinlerde hep aşina olduğumuz ve bildiğimiz ekler var. Korkulacak ya da Harezm Türkçesinden çok zor olduğunu düşünecek bir kelime ya da çözümleme yok. Çözümlediğimiz kelimeler bunlar. Hepsinden bahsettik zaten. Gelelim ikinci metnimize. Ne diyor? Yetinci fasıl demiş. Yani 7. fasıldan alınmış bir metin. Yine Nehcül Feradesi'nden aldık. Ne diyor? İmam-ı Azam Ebu Hanife Kefi rahmetullahi aleyhi fazailinin beyanı içinde durur. Ne diyor? İmam Ebu Hanife'nin faziletlerinin anlatıldığı metindir anlamında kullanılmış. Fezaili derken min burada ilgi tamlayan hali eki. Beyanı derken ı üçüncü tekil iyelik eki. İçinde derken iç isim kökü, i üçüncü tekil iyelik eki, n ise zamir nesidir. D de bulunma hali ekidir. Turur'un da ya zaten bildirme eki görevinde olduğunu biliyoruz arkadaşlar. İmam-ı Sagani rahmetullahi aleyhi Maşarikul Anvar adlı kitap içinde bu hadisi keltürmüş. Hadis buturur. Bakalım bir hadisten bahsedecek bize. Uzun bir isim var İmam-ı Sagani diye, onu geçiyorum. Kitabın ismini vermiş Maşarikul Anvar adında. Atlık kitap içinde demiş. Atlıktaki lık ekinin isimden isim yapım eki olduğunu biliyoruz.
Kitap içinde derken belirtisiz isim tamlaması, iç isim kökü, i üçüncü tekil iyelik eki, n zamir neyse d de bulunma hali ekidir. Bu hadisini derken sıfat tamlaması, bu işaret sıfatıdır. Ni belirtme hali ekidir. Kel türmüşe dikkat edelim. Kelmek fiil kökü, fiilin ortasındaki tür her zaman ettirgenlik eki. Müş ise üçüncü tekil belirsiz geçmiş zaman ekidir. Hadis bu turur, hadis budur olarak çeviririz. Bu işaret zamiri, turur ise bildirme eki görevindedir. Ruviye, bakın şu kısmı geçiyorum. Hadisi vermiş burada çünkü Arapça olarak vermiş. Bu bizim çözümleyeceğimiz bir kelime değil. Bu hadis manisi ol bolur kim? Ne diyor? Bu hadisin anlamı şudur ki. Bu hadis derken bu işaret sıfatı olduğundan bu hadis sıfat anlaması. Bu hadis manisi derken manisindeki si üçüncü tekil iyelik eki. Bolur derken bolmak fiil kökü ur üçüncü tekil geniş zaman eki. Ne diyor devamında? Peygamber aleyhisselam haber berü yarlıkar. Haber berü derken haber vermek gördüğünüz gibi birleşik eylem, sondaki bermenin sonundaki ü zarf fiil eki. Yarlıkar derken hatırlarsanız Orhun'da da bunu çözümlemiştik. Yarılmak fiil kökü, ık orada yarlık fiilden isim yapım eki, a isimden tekrar fiil yapım eki çünkü yarlıkamak hüküm vermekti. R ise üçüncü tekil geniş zaman ekiydi. Kayu mümin ve muvahhid hakkına Hak Teala etgülük kılmak dilese hem dünyada ve hem ahiratta ol kulda şeriat ahkamını bildirip, burada bırakalım. Devamı geliyor çünkü. Ne diyor? Kayu yani bütün, tamamı mümin ve muvahhid hakkına dediğine göre belirtisiz isim tamlaması görüyoruz. Mümin ve muvahhid hakkına. Hak isim kökü, ı üçüncü tekil iyelik eki, na ise iyelik ekinden sonra gelen yönelme hali ekidir. Hak Teala edgülük kılmak dilese, et değerli mal mülk anlamındaydı. Gü isimden isim yapım eki, lük ise tekrar isimden isim yapım ekidir. Kılmak dilese dediğimizde kıl fiil kökü, mak isim fiil eki, tilese dediğimizde til isim kökü, e isimden fiil yapım eki, sase üçüncü tekil şart kipi eki. Hem dünyada hem ahiratta derken dünyada ve ahirattaki tat ve dad'ler bulunma hali ekidir. Ol kulga derken ol işaret sıfatı, ol kulga sıfat tamlaması, kulgadaki gg yönelme hali eki. Şeriat ahkamını dediğimizde burada belirtisiz isim tamlamasını görüyoruz. Ahkam isim kökü, ı üçüncü tekil iyelik eki, n ise belirtme hali ekidir. Bildirüpe bakalım. Bilmek fiil kökü, fiilin ortasındaki durdur her zaman ettirgenlik eki, yani fiilden fiil yapım eki, üp ise zarf fiil ekidir.
Devam edelim. Takı ol kulunu fakir kılır, könlünün közünü açar. Ne diyor? O kulu fakir kılar ve gönlünün gözünü açar. Ol kulunu derken işaret sıfatı olduğu için sıfat tamlaması. Kulundaki nı belirtme hali eki. Takıya bakmadık. Hatırlayalım hemen. Takmak fiil kökü, ı, zarf fiil eki ve v anlamında kullanıyordum. Fakir kılar derken fakir kılmak birleşik eylem. Ar sonundaki üçüncü tekil geniş zaman eki. Könlünün közünü derken belirtili isim tamlaması. Könül isim kökü, i üçüncü tekil iyelik, nin ilgi tamlayan hali eki. Közeni derken köz isim kökü, i üçüncü tekil iyelik eki, ni ise belirtili isim, belirtme hali ekidir. Açardaki ar üçüncü tekil geniş zaman ekidir. Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi ol kullardı nerede diyor. Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi özel isim. Ol kullardı nerede derken ol kul, ol işaret sıfatı olduğu için sıfat tamlaması olarak karşımıza çıkıyor. Kul isim kökü, lar çokluk eki, dın ayrılma hali ekidir. Ermek yardımcı fiiliyle ek eylem oluşturulmuş, isim soylu bir yüklem ortaya konmuştur. Ol kullardan nerede? Yani o kullardan idi olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada sözel olarak bahsettiğimiz ve üzerine durduğumuz kelimelerin ayrıntılı çözümleri bulunmakta. Bir sonraki dersimizde Harezm Türkçesine ait başka bir eserde yer alan başka bir metni gramer olarak inceleyeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.